Çiçek gibi tazecik, kıymetli bir tanecik, ana sütü gibi tertemiz. Dudu dudu dilleri lıkır lıkır içmeli, gözleri derya deniz.
Selam. Bu anlık gelişen bir vlog. Şimdi bu hafta annem geliyor. Zaten onunla birlikte de bir şeyler çekeceğim. O yüzden de açayım dedim. Hem anı kalır, güzel olur. Neyse. Ondan sonra hafta annemin doğum günü. Şimdi ona bir resim çizmeye başlayacağım. O resmi de dedim ki çekerken vlog da çekeyim. Bir yandan Reels çekeceğim, bir yandan vlog. İkisini aynı anda nasıl yapacağım bilmiyorum. Şimdi arkadan bir şarkı açalım. Sonra başlayalım. Arada sizi kapatacağım bu arada. Reels çekmem gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Başlıyoruz. Birazdan görüşürüz. Ya da durun ya, biraz daha kalın. Ayrılık olmaz.
O da biliyor.
Bu ben sizi kapattıktan beri bayağı bir boya attım etrafa. Etrafın ağzına sıçtım. Neyse durun size bir kamerayı çevirip hatta göstereyim onu. Yakın çekeyim. Bunlar geçiyordur bence. Benim çoraplar gitti. Artık beyaz değiller. Böyle. Ben bunu biraz daha ilerleteyim, sonra tekrar açayım. Şu an çok saçma zaten. Hiçbir şey konuşamayacağım. Geçmiyormuş. Siliyorum. Duvara sıçramış. Ben halledip geleceğim bunu. Bay bay. Tam tam geçti. Hiçbir sıkıntı yok. Mükemmel oldu. Daha ilk kattayım hala. Birazcık son rötuşlarını atıyorum. Sonra bunu kurumaya bırakacağım. Evet Filiz. Hala YouTube reklam kapatıcısını indirmedim. Daha önemli işlerim var demek. Şu an çok okey bence ya. Şimdi onu balkona çıkartmam gerekiyor ki orada kurusun. Burada çok rahat kuruyabileceğini düşünmüyorum. Ben müzikten telif yiyor muyum onu da bilmiyorum. Dolu Kadehi Ters Tut'u çok severim. Ama anısı var, o yüzden kapattım. Bana birini hatırlatıyor. Durun ben şimdi bunu dışarı atayım. Ondan sonra açalım tekrar. Ya da durun sizle birlikte çıkartalım. Üstüme değerse çıldırırım ama. Ben her yeri batırdım batırdım. Şimdi gidip buraları temizlemem gerekiyor.
İlk katman bitti. Şimdi üstüne biraz beyaz boya atacağım. Ondan sonra da işte çizim yapmaya başlayacağım. Bu daha ilk arka plan. Bunun üstüne daha çok şey gelecek. Öyle. Bu arada ben her yeri temizleyebildim zar zor. Duvarlara sıçrayan boyayı falan bile. Ondan sonra dur. Diğer cinleri de göstereyim size. Bu hafta paylaşacaklarım. Nasıl göstereceğim? Bir dakika, arka kamera. Heh. Burada Hato ailesi. Faruk. Yani bunları biliyor musunuz, tanıyor musunuz bilmiyorum ama ben sevdiğim için çiziyorum işte. Burada agam var benim, agam. Çagatay Sucan 2N ile. Converse Perisi. Burada da Eda Yaman var.
Habibi, come to Dubai.
Öyle işte. Ya bunu böyle normal bir vlog gibi yapalım o zaman. Çünkü ben bir yandan yemek de hazırlıyorum da. Saat 9 oldu, ben hala yemek yemedim. Bu olmuş. Kapatalım altını. Şuranın ışığını takayım da biraz net görüneyim bari. Heh. Çok net oldum ya. Normalde ben kuzenimle yaşıyorum. O okul bittiği için gitti. Çok güzel yemek yapıyordu. Mavi geri dön. Tamam. Pilavımız olmuş. Neyse, bir yandan dizi izliyorum. Ben 500 tane işi niye aynı anda yapıyorum bilmiyorum. Tamam, şimdi şunun ikinci katmanını atayım. Ondan sonra önemli bir şey olmaz herhalde hayatımda, ne olabilir? Evdeyim zaten. Açarım tekrar.
Ama ben bu işi sevdim ha. Siz de sevdiniz mi beni? Aşağı yorum atın. Merak ediyorum. Güzel yorum atın ama kötü yorum atın. Bana duymak istediklerimi söyleyin. Gerçekleri değil.
Yerlerin yine. Böcek. Böcek saldırdı. Böcek yere düştü şu an. Neyse ben şuraları sileyim. Yine battı her yer. Ben şimdi sizi nerede bıraktım dün? Buralarda bir yerde resim çiziyordum yine. Dün. Aradan biraz zaman geçti. Ben çok ilerlemedim. Kamerayı ters çevirince gösteririm şimdi. Annem geliyor yolda hatta şu an. Gidip onu alacağım ama ben resmi bitiremedim. Ben bunu nereye saklayacağım? Küçük de değil. Böyle bakınca çok korkunç görünüyor. Bu kadar kötü değil bu arada. Niye öyle oldu? Bir dakika, kamerayı ters çevireceğim. Evden çıktım.
Az önce kamerayı bir açtım. Karşıma biri çıktı, çok utandım. Neyse, geçti şu an. Ben çıktım. Şimdi annemi almaya gidiyorum. Ben hala resmi de bitirmedim. Bu resim annem evdeyken nasıl bitecek onu da bilmiyorum. Annemi alınca açayım ya da orada beklerken Dilara ile karşılaşabiliriz. O zaman açayım. Hem Dilara ile tanışırsınız. Daha Dilara ile de tanışmadınız. Hadi. Orada açıyorum. Az önce vlog çekiyorduk.
Ne?
<laughs> Seni söyledim. Dilara ile karşılaşırız belki. Karşılaştık.
Yeni bir şey karakter açıldı.
Karakter sen tanıt kendini.
Merhaba arkadaşlar, ben Dilara Keleş, Trabzon'dan katılıyorum. Tamam, vloga bunları koy.
Tamam ya. Koyacağım.
Gözümün rengine bak.
Ben böyle kapatayım, geçiş yaparım.
Herkes
Anne konuşsana.
Ne diyeyim? Şu anda duygularım çok farklı.
Ne diyeyim?
<laughs> Ay. Seni gördüm, enerjik oldum. Ay ne diyeyim?
Annem konuşamıyor.
Yapmacık olamıyorum, evet. <laughs>
Ne?
Tabii.
Kameralara şov yapmayı seversin aslında.
Severim aslında ama şu anda diyorum ya, metroda yerin altında olma duygusu bana böyle kasıyor beni kes. Ondan.
Nasıl yani?
Yoksa bak nefes alsam, oksijen alsam bitti yani. Konuşurum, sürekli konuşurum.
Şov yapıyor şu an.
Şu an.
Neyse tamam. Birazdan açarız sonra. Sen konuşunca. Ops, açtık tekrar. Ama aradan çok saat zaman dilimi geçti. Vlog çekiyorum yine. Annem yaşlandığı için botoks yaptırdı.
Aa!
Yalan mı? Göster yalanı. Şuna bak, izleri bile var.
Allah ben görmedim. Ama diş bu, diş mi yaptırdım bugün? Haksızlık ediyorsunuz.
Allah, yaşlandı, botoks yaptırdı.
Aa, Filiz diyordu. Beraber yaparız teyze. Ne zaman yapacağız?
<laughs> Filiz yalancı yalancı. Yalan söylüyor hep.
Sen
Nohutların dökülmesine ben çok üzülüyorum.
değil mi? Ben de öyle dışarıda karıştırayım abi.
Annem bugün kayboldu bir de.
Hayır, kaybolmadım.
Kayboldun.
Kaybolmadım.
Kayboldun.
<laughs> Sen beni yönlendiremezsin.
Ben dedim ki aşağı doğru yürü, annem gitmiş yukarı doğru yürümüş.
Canım yürüyüş yapmak <laughs> istemiş.
Sonra bir de arayıp soruyor. Durak burası mı? Durak orası değil.
Ay gidiyorum gidiyorum bitmiyor.
Dün 10 kez gösterdim durağı.
Hayır ben bilmiyorum, şoför de bilmiyor. Taksiye bindim, taksici bilmiyor. Konumu gösteriyorum, o da konumdan anlamıyor.
Yani ben daha ne yapabilirim?
Ben ne yapayım yani? Burada yaşayanlar bilmiyor, ben ne yapayım?
Ha bir de ben resim çiziyordum. Resmi sakladım. Burada. Annemin haberi yok hala. Bir de şükür yeni ayna aldım. Almadım, annem getirdi de. Outfit check. Nasıl yani? I'm living in England.
I'm living in England.
Motherfucker.
You motherfucker.
İlk kez canlı görünüyorsun. Bir şey söyle.
Serpil teyzenin gelişi akşam yemeği vlog part 1.
Yeah. Şimdi
Şimdi
Çekmesene oğlum.
abdest alıyor.
Tövbe estağfurullah ya.
Hadi bize abdest almayı göster. Abdest nasıl alınır çek.
Allah ekber, Allah ekber.
Bir.
Olsun.
Hiçbir yere koymayacaksın değil mi?
Koyacağım.
Tanıtmıyormuş.
Keseceğim buraları, sen anlat.
Hayır.
Yumuşak G.
Yumuşak de.
Yumuşak ye.
<laughs> Ev sahibi oturmadan.
Bugün menümüzde salata, sebze var.
Bugün menümüzde ne olduğu değil ne olmadığı hakkında ben konuşmak istiyorum. Bugün menümüzde humus yok.
Özür dilerim.
Yani bu bir akşam yemeği değil, bu bir kahvaltı.
Evet.
Hummus.
Gürcü şarabı.
Ben daha yeni abdest aldım be.
Yeah!
<laughs> Sen hiç bir şey yap.
Ben bu mübarek akşam biraz huzur diliyorum. Akın tarafından bana huzur diliyorum Allah'ım. Sonra bu yemeği hepimize afiyetle.
Ben de bari normal şeyde.
Amin. Bana mı güveniyorsunuz dua konusunda? Ben miyim bilir kişi?
Evet.
Abi amin dedi yani.
Sana güvendik.
Kıpırdama. Kıpırdama. Kıpırdama.
Ciddi bir şey konuşuyorum. Babam bir şey anlatıyor.
Ellerini kaldır.
Salak salak hareket.
Ellerini kaldır. Arkaya koy elini, kafanın arkasına koy. Böyle. Tamam. Gelme kafama sıkarım.
Biraz şive yap.
Yapma. Bırak.
Gelme kafama sıkarım ha.
Değmez. <laughs> Bırak değmez.
Gelme kafama sıkarım ha.
Değmez. <laughs> Çağatay yapma. Daha yolun çok başındasın.
Uzaklaş.
Çağatay lütfen. <laughs>
Ben bu hayatta bir kişi sevdim. Duydun mu beni?
Eşkıya.
Evet tamam, ölüyor, gel biz evlenek o zaman.
Sen beni aldattın. Sen beni aldattın.
Hayır Çağatay açıklayabilirim.
Tamam öldüm yeter.
Çağatay hayır. Hayır o yüzden
Çek elini.
o senin arkan.
Çek elini çek.
Töre.
Çek töredir.
<laughs>
Namustur, töredir.
Kahvetçisin ha.
Benim küçük takipçilerim var. Çabuk. Savaş onlar için.
Ya kulağımı kaçtı ya. Ya yapma lütfen yapma. Sıkma tamam mı?
Ama sıkmayacağım yürü.
Sıkacaksın değil mi?
Sıkmayacağım çocuk musun hadi gel.
<laughs> Bıçaklı geziyor öyle.
Serpil ne demişler biliyor musun?
Altında o ne demek ya? Bebetolardan Ha, ne?
Atalarımız. İti öldürme korkut.
<laughs> O silah orada niye duruyor?
Çağatay.
Merak ediyorum.
Güvenme dayına, ekmek al yanına.
<laughs> Bu mu kendini korumak için içini kısıyor?
Ya bu niye açık Akın ya? Allah sen...
Ne açık ya?
Şey yapmış. Neden bir şekilde botu buradan da bana gibi.
Bak hemen poz veriyor diyor. Burada bana diyor. <laughs>
Ama çok güzel kadın ya. Ben niye böyle çıkmıyorum?
Dur dur bir elle böyle.
He.
Çağatay'la bizi öyle çeker misin?
Lütfen biz de böyle çek. Yalvarıyorum.
Şarap ne?
Çekiyor musun?
Şarap açılıyor. Şu Çağatay giriyor ama çok girmesin Çağatay, abartma.
Çağatay gel. Çağatay.
Ver elini.
Hani bir şey de.
Bir şey.
İlahi okuyor değil mi?
Gelince alkışlayalım.
İlahi.
İlahi değil mi?
Değiş.
Değiş mi?
Neymiş mi?
Annem içeride. Ben resmi bitirmeye çalışıyorum gizli gizli. Tekrar açtım vlogu. Tantuni yapar.
Tantuniler. Benim yoğurtlu tantunilerim. Okay, let's go.
Adam mesaj attı. Fotoğraf attım şimdi.
Yufkayı bile bak kendi elimle yapmışım.
Of kaçırdım yazmış.
Kaçırdım bebeğim. Neyse canın sağ olsun, yaparız yine.
Yapmıyoruz ama. Bitti.
Kıyamam ben sana, yapayım yapayım.
Gelecekti. Kaçırdım.
Böyle kokusu gelemiyor.
Arkadan mesaj atıyor zaten.
Kokusunun gelmesini çok isterdim sana. Hemen gelirdin ama. Aynı kokuyor değil mi şeyinki gibi? O benim tantunicinki gibi.
Çok güzel. Beğendim. Güzel. Bu saat ya.
Şıkır şıkır görüyor musun? Damlıyor. Gerçek tantuni böyle damlar. Şık şık şık.
Mersin, Mersin, Tantuni, Tantuni. Bir tantunici taklidi yap. Tantuni, Tantuni, Mersin. 33, 33. Bizimkilere bak. Hep onlardan mı var? Evet. Biraz da acı. Yuppi. Aha, geldi burada. Vlogumuzu izliyoruz bir de. Part 2. Tiflis'teyiz daha. Göm. Göm.
Ne yapıyorsun? Günaydın. Ben dün gece cini bitirdim. Göstereceğim size bir dakika. Gebeş maymun gibi tipim var.
Ne yapıyorum? Ne bileyim, bir şey söyle. Ne yaptın bugün?
Bugün bir şey yapmadım. Ekmek yaptım sana. Yufka yaptım. Annesi oğluna yufka yapar böyle. Lavaş, bazlama daha doğrusu. Yufka nereden? Ben kim? Yufka yapmak kim? Değil mi?
Biraz şov yap.
Yok.
Ne bileyim, bir şey söyle.
Seni seviyorum.
Ya, bunlar entrika değil, bana entrika lazım. Ha?
Birdenbire geliyor.
Böyle ne yapacağız? Kamera bu birden açılacak.
Ay.
Neyse dizinizde.
Teşekkür ederim.
Bir video çekeceğim, ondan sonra yemek yiyek. Anne bir gelsene. Geliyor mu? Ben mutlu olsun.
<laughs>
Çabuk üfle.
Ay 30 en sevdiğim rakam.
Şimdi şuraya geç. Şuraya geç, şuraya.
<laughs>
<laughs>
Ben de bir cinim artık. <laughs> Çok güzel.
Nasıl olmuş?
Teşekkür ederim. Uy annem. Canım oğlum benim. Çok güzel.
Senden gizli gizli çizeceğim diye canım çıktı evde.
Ay, hiç sen şey yaparken de hiç dikkat etmedim, bakmadım. Sürekli bir şeyler çiziyor. Harika.
Benzemiş mi?
<laughs> Burnum bile benzemiş kocaman.
<laughs>
<laughs> Artık benim de bir cinim var. <laughs>
Ha, şimdi bir şey söyle.
En güzel yaş 33.
Hediyeniz konuş, hediyeni. Asıl PR oradan kasacağız.
Hediyem yaş, büyük, mükemmel saçlar falan. Ben artık bir cinim. Cinim. Oğlum ne zaman çizecek diye merak ediyordum. Eninde sonunda oldu. Bugün bugünmüş. O gün bugünmüş. Pardon, bugün bugün ne?
Cinin yanına geçmiyor.
Sevgili cinciğim pasta yer misin? Tabii benimle biraz gezecek Didim'e gidene kadar ama güzel. Sevgili cinim.
Geldik. Kale içine geldik şimdi. Ve hala insan içinde video çekemiyorum ama olsun. Annemin boyu biraz kısa.
Ne kısa, sen merdivene çıktın bir kere.
Sonra bana gıdığını çekiyorsun diyorlar. Böyle mi çekeceğim? Öyle işte.
Kısa boylu olmak.
Ha?
Kısa boylu olunca böyle oluyor. Ne yapalım?
Aynen. Neyse sonra açalım. Şu an çok utandım insanlardan. Sanki
Diyorsun. Bence değil.
bana bakıp duruyorlar sanki.
Bakıyorlar değil mi? Bakıyorlar tabii. Niye bakıyorlar?
Neyse biz bir yerlere gideceğiz işte, bir şeyler içeceğiz. Hadi bay bay. Kapatsana anne elini. Elini kamerayı. Kamerayı. Kamerayı elinle.
Ay böyle mi?
Hadi bir şey söyle, görüşürüz de. En son dün akşam biz dışarı çıktık, eve geldik öyle.
Ne zaman görüşürüz diyeyim.
Abone olun diyeceksin, teşekkür edeceksin. Söyle hadi.
Her şey için çok teşekkür ederim. Çok güzel.
Bana değil, oraya.
Aa, her şey için çok teşekkür ederim.
Hayır hani videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Ben sana teşekkür ediyorum. Neyse sil burayı o zaman.
Onlara edeceğiz.
Onlar
Onlar işte.
<laughs> cinler.
Her şey için teşekkür ederim. Teşekkürler.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Videoyu
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
beni uykudan kaldırdı biliyor musunuz?
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bu kadar. Kapat. Kapat elini.